Gidiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Jerder'in saçmalıklarına hoş geldiniz. Şimdi Jerder'i takip ediyoruz. Arkasından bir adam gelirken umutsuz umutsuz gemideki sandıklara bakıyor. Üstelik adama bir bakalım. Adamı daha demin görmüştük. Adam bir dakika içinde ölmüş olamaz. Bu adamı bulamıyoruz. Ya da ben bulamıyorum. Ve gördüğüm kadarıyla adam zırhı, yani üstü elmastı. Jerder'in yanına gelsek onu bir bükleyecek yani. O kadar diyorum. Ve onu açmak için içeri girmek zorundasın sağ taraftan. O taraftan değil canım. Yani bu taraftan. Boşu boşuna demir koymamışlar. Ne? Yanlış mı görüyorum? Evet, doğru görüyorum. Jerder'in ayakkabıları elmas. Bu bölüme girmediğime lanet okuyorum ve geminin ucundaki sandığı aldım mı diyorum. Geminin ucunda sandık var. Bak şurada. Heh, onu aldın mı? Yok. Bayraklarda da sandık var. Onu aldın mı? İşte kafa yok ki. Ya da hız yok. Bilinen bir gerçek. Ve Jerder'in önünde bir adam var. Jerder okla dalıyor. Oklarını öyle bir rezil içinde atıyor ki Jerder'e tükürüyorum. Merak etme, adamın elinde kılıç yok. Adam Tarzan. %100 eminim çünkü elinde bir çubuk tutuyor. Adamı vur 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 vur. Adam suda. Alevli oku hiçbir işe yaramaz ve adam öldürüyor. Zırhlarını alıyor ama ben istiyorum zırhlarını, ne olacak? Ve bir tane mal kanka öldüm yazıyor. İşine yarayanları kullanıyor, işine yaramayanları atıyor. Ve altın bir pantolonu, elmas bir zırhı oluyor. Ve bir bakıyoruz, tabağı yere fırlatıyor. İnsan bir yıkar da yere koyar. Yürü Jerder, koş koş. Jerder dağa tırmanmayı düşünüyor galiba. Ama işe yaramayan kıyafetlerini atıyor. Çünkü suda atsaydı boğulacaktı. Bunu herkes biliyordu. Yani mal olanlar da bilmesi lazım. Öbür adamlara geçelim.
Mesela bir kral okçu ve iki tane adamı katlediyor. Yok. Yok. Jerder altına etmek üzere. Çünkü ikiler 555 değil 505 bir de bot birlikte çalışıyor. Yani Jerder'in sıfır şansı var. Jerder ölecek. Biz de mutlu olacak. Bugünlük de bu kadar diyeceğiz. Kapatacağız. Oo, Jerder gayret gösteriyor. Ama bizim sevdiğimiz bölümde olsaydı ençli elmalar gücümüzü gösterirdik. Ve elmas kasklı bir adam geliyor. Yanından Jerder'e dayamak üzere. Dayıyorlar Jerder'e. Jerder'e <laughs> dayıyorlar. Jerder kaçıyor. İplerinden kurtuldu. Kaçıyor. Ve Jerder'e dayadılar. Jerder de orada öldü. Bu kadar. Bugünlük de bu kadar.